Herkese merhabalar, ben Cansel.
Selamlar, ben de Ecem.
Bu videoda sizlere Jüpiter Balık transitinin yükselen yay burçlarına göre etkilerinden bahsedeceğiz. Yükselen yaylara göre Jüpiter 4. evinizde transit edecek. 4. ev bilindiği üzere biraz aile temalarını simgeler. Anne, baba, ev, yani daha doğrusu ebeveynler olarak düşünebiliriz bunları. Genel alışkanlıklar, korunma ihtiyacı, güvenli alanlarımız, duygularımız, içsel köklenmiş duygular, atalarımız, atalarımızdan gelenler, ebeveynlerimizin mesleği, şirketi, işi gibi konuları sembolize eder. Aynı zamanda evimizle alakalı konular, yerleşim alanımız, taşınma gündemlerimiz, memleketimiz, ev içi olaylarımızı da anlatır bize. Ve genel olarak güvenli alanımız olarak tanımlarız dördüncü evi. Detaylar için sözümü Ecem'e bırakıyorum.
Evet sevgili yükselen yaylar, muhtemelen Jüpiter size dördüncü evinizden geçerken ev, hane, yerleşim gibi konularla alakalı büyük temalar getirecektir. Burada mesela taşınma, ev değişimi, yer değişimi, miras ve ailenin mal varlıkları ya da ailesel konular, özel hayatla alakalı durumlar söz konusu olacaktır. Yani bu dönemde aslen özel hayatınız gündem alanı olarak oldukça büyüyor. Biraz bazı şeyleri belki adaptasyon geliştirmeniz gereken süreçler olabilir burada. Hayatımızı nasıl yaşıyoruz, evimizde nasıl vakit geçiriyoruz, aile üyelerimizle ilişkilerimiz nasıl, özel gündemlerimizi nasıl takip ediyoruz? Mesela dördüncü evden bir Jüpiter geçerken bunlar daha çok mercek altına alınıyor ve hayatımıza genel olarak etkisi daha fazla büyüyor. Burada mesela ailemiz genişleyebilir. Aile içerisinde evlilik gibi konular söz konusu olabilir. Eğer böyle bir ev alım satım gibi durumlar varsa anne baba üzerine hak miras geçebilir. Veya bir şekilde onların kazançlarını değerlendirecekleri ve aileye katkıda bulunacak bir şekilde mal varlıklarıyla alakalı gelişmeler olabilir. Yine mesela evimizle alakalı, ev yerleşim düzenimizle ilgili çokça gündemlerimiz olacaktır. Burada aile üyelerinin mesela sağlıklarıyla alakalı bazı gündemler de olabilir. Birileriyle daha çok ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Ev içi düzenlerde belki aile fertlerine destek olma gibi temalarımız olabilir. Tabii ki bunları değerlendirirken her burçta önem kazanacağı gibi Nisan 2022'de Neptün-Jüpiter kavuşumuyla ilgili de dikkatli olmamız gereken bazı süreçlerden geçeceğiz büyük ihtimalle.
Burada mesela evle alakalı, yerleşim konularımızla alakalı bazı şeylere adaptasyon olabilir. Mesela alım satımla ilgili konular ve durumlar varsa Nisan 2022'ye çok denk getirmemenizi tavsiye ederiz. Belki biraz daha ileri bir tarihe ertelemek daha sağlıklı olur. Çünkü bu açılar altında bir şeyler çok masalsı görünür. Gerçek olmayacak kadar güzel fırsatlar, şanslar varmış gibi hissederiz. Fakat mutlaka bu hissiyattan sonra, böyle atladığımız bir fırsattan sonra yaşanılan böyle hayal kırıklıkları da söz konusu olabilir. Bir şeyler beklediğimiz gibi çıkmayabilir. Sandığımız gibi sonuçlar elde edemeyebiliriz. O yüzden özellikle aile içerisinde mesela sadece mal varlığı ile ilgili değil, aile ilişkilerinde de belki bu durumlar söz konusu olabilir. Hani burada hakikaten konuyu enine boyuna düşünmeniz gerekir. Eğer aile içerisinde birileri bir sorumluluk alıyorsa ya da bir şekilde birileri bir gündemlerle ilgileniyorsa onlara da mutlaka konunun uzmanlarıyla görüşmeleri için destek verebilirsiniz. Uzmanlar her zaman için bu zorlu şartlarda en azından daha objektif bakışlar verecektir bize. Ve tabii ki burada dördüncü ev bizim güvenlik alanlarımız olduğu için şimdi huyumuz suyumuzla <laughs> ilgili bazı değişimler söz konusu olabilir. Tabii balık enerjisinde olduğumuz için biraz daha normalde çok taktığımız konuları belki aman ne yapalım hani bu da böyle oluversin diye hani daha anlayışlı, daha alttan alan bir tavrımız olabilir burada. Şimdi bir su grubu olduğu için Balık burcu burada daha şefkatli yaklaşımlar, daha şifalandıran, daha destekçi enerjiler de söz konusu olacaktır. Hani aile üyelerimizle ilgili bazı problemlerimiz ve sorunlarımız varsa çözmek için güzel zamanlardır. Yani alttan alan olmak, anlayışlı taraf olmak adına. Ve tabii ki aile üyelerinin de size sağlayacağı bazı faydalar söz konusudur burada. Şimdi şunu bir anlamak gerekir. Dördüncü ev bir köşe evdir. Dolayısıyla daha önce öncü gruplara bahsettiğimiz üzere mesela sizin için yay evi birinci ev, ikizler evi yedinci ev, başak evi 10. ev ve hane evi dördüncü ev balık oldukça önemli alanlardır. Mesela burada yaşanan bir değişiklik sizin kariyerinizi etkileyebilir. Size bir sıfat, yani sıfat yükleyebilir.
Birinin işte oğlu olmak, birinin kızı olmak, birinin eşi olmak, bunlar gibi konular önem kazanabilir. Aynı zamanda hakikaten kendinizle alakalı, hayata genel bakışınızla alakalı değişiklikler söz konusu olabilir. Ve tabii ki gene 7. ev konuları, biriyle tanışabilirsiniz, yeni anlaşmalar yapabilirsiniz, teklifler alabilirsiniz bu konuyla alakalı. Fakat süreç burada kare enerjisiyle ilerleyeceği için bu öncü evlerimizde burada birazcık tabii ki yolda giderken böyle ufak tefek zıplamalar <laughs> olabilir. Hani her şey çok çok akıp gitmeyebilir fakat bazı zorluklar sonrasında, bazı yani efor sarfından sonra bir şeyler oturabilir yerine. Buna da hazırlıklı olmak lazım. Şans yok mu, fırsat yok mu? Tabii ki var. Ama şansa fırsata giderken biraz emek sarf etmek gerekiyor. Ve dediğimiz gibi bunlar köşe evler olduğu için Jüpiter 4'ten geçerken mutlaka kariyerle ilgili, hayata bakışla ilgili, birliktelikler, ortaklıklar ve tekliflerle ilgili de aile konuları kadar gündemler yaratacaktır diye düşünüyorum. Mesela Cansel, senin hatırladığın var mı 4. ev temalarından?
Yani açıkçası ben 4. evdeyken çok fazla aile içi mücadele veriyordum. Çünkü bulunduğumuz konumda çalışmamı, orada hayatımı sürdürmemi çok fazla ailem istemişti ama hani ben açıkçası hem yaşım gereği hem yaptığım meslek gereği bunun mümkün olmadığını dile getirmeye çalışıyordum. Kendimce çabalıyordum yani buna. Ama hani onları da biraz kırmamak adına belki de şansımı denemek adına, senin de az önce bahsettiğin gibi çok fazla o kariyer evini de etkiliyor, ortaklıkları da etkiliyor. Yani o kadar fazla birbirinden farklı iş yaptım ki yani birbiriyle hani alakasız gibi görünen ama mücadele ettim. Yani <laughs> gerçekten mücadele ettim. Çok da fırsatım varmış. Şu an hani düşününce onu hatırlıyorum. Farklı iş kollarıyla ilgilenmem için. Ama bunu anladım ki yani ben bu şekilde mutlu olamayacağım. Yani yaşadığım ortamda mutlu olamayacağım ve bir şekilde o mücadeleyi içsel yaşıyorum. Yani yapacak bir şey yok dedim ve işte taşınma kararını aldım. Dedim ki yani evet ben bu fırsatları değerlendirmeye çalışıyorum ama olmuyor. Yani bir şekilde ben mutlu olmuyorum. Hayata bakışım bir kere hani nötrleşiyor. Hani Atıyorum işe gidiyorum, geliyorum. Hani eve geliyorum, mutsuzum. Bunun farkına vardım, bunu fark ettim. Çünkü eskiden, yani bir önceki dönemi düşünüyorum mesela, hani yapabilirim ya, hani biraz daha üstüne gidersem olabilir gibi düşündüğüm şeylerin bu kez üstüne gittiğimde olmadığını fark ettim. Boşa uğraştığımı fark ettim. İşte o zaman aslında taşınma konusunu gündemime aldım ve tüm gayretlerim sonra taşınma üzerine gerçekleşti. Yani tüm planlamalarımı taşınmaya göre yaptım. Taşınırsam şöyle olur, şurada yaşayabilirim, şu işleri yapabilirim gibi gibi. Bunlar için aslında biraz eğildim. Bir de ailemle ilgilenmem gerekiyordu o dönemde. Ufak tefek biraz sağlık sorunları vardı, ciddi olmasa da. Onlarla ilgili böyle bir gündemim olmuştu açık söylemek gerekirse.
Evet, benim de ben de zaten yükselen yay olduğum için
En iyi sen bilirsin. <chuckles>
<laughs> dördüncü evimden Jüpiter geçerken aslında mezun oldum. Ankara'da okuyordum. Yani çok geçmiş zamanlardan <laughs> bahsediyorum ama Ankara'da yaşıyordum ve Ankara'daki hayatım bitti. Mezun olduktan sonra İstanbul'a evime geri döndüm. Ailemle yaşadığım evime geri döndüm. Benim için bayağı bir şeydi yani, hani bir allak bullaklık söz konusuydu. Şimdi birincisi 10. evden bir mezun kişiydim yani hani artık. İnsanlar tarafından üniversite mezunu olarak biliniyordum. Bir 10. ev getirisi bu oldu bana Jüpiter'in. İkincisi eve geri döndüğüm zaman o 4. ev konuları, aile hayatına tekrar adapte olma, başka şehre tekrar adapte olma ki yani insanlar bilirler, bir süre bir yerde yaşayınca geriye döndüğün zaman çoğu şeyi unutuyorsun. Ve tabii ki özel hayat dediğimiz, yani nereden nereye nasıl gideceğim, mezun oldum nasıl iş bulacağım. Hani bununla ilgili özel gündemlerimiz çoğalıyor. Tabii ki aileyle çok bir aradayız. Hani aile özlemi vardı, onlarla artık bir kavuşma yaşadık. Ama tabii ki yoğun bir iş arama sürecim de oldu o dönemlerde. Hani kendimle ilgili yeni mezunum, acaba beni işe alırlar mı diye bir şeyim vardı. Gençlik kaygılarım <laughs> vardı. Ama genel anlamda hakikaten güveni sağlamak adına, yani hayatın tabanında güveni sağlamak adına nerede yaşıyorum, ne iş yapmalıyım, nasıl para kazanacağım, nasıl bilineceğim, nasıl tanınacağım gibi birçok soruyu yani güvenlik alanı adı altında toplayabiliriz. Bunları sorduğum ve bir şekilde cevaplarını aradığım zamandı. Ama tabii ki şanslı bir zamandı aslında. Dönüp baktığın zaman evet birazcık gidiş yolu ana aksların karesinden <laughs> ötürü zorlu olsa da genel manada yükselene de Yani bir şekilde destek olduğu için belki. Hani benim biraz geri derecelerde yükselenim. Şimdi yay olarak baktığımız zaman tabii çok şey olmayabilir. Kare görünüm veriyor burada. Ama yine de yolumuzu bulduk bir şekilde yani. <laughs>
Yani mücadele ettiriyor sonuçta kare açı.
Evet.
Mücadelenin sonunda eğer ki doğru adımları attıysa kişi tabii ki olumlu açıdan karşılığını bulacaktır ama zaten kareyi yaşarken zorlanırız. Zorlu bir etkiyle yaşarız yani bunu. Sonrasında alırız bir şekilde ödülünü. Şimdi ben de o dönemlerimi düşününce evet çok zor bir karardı benim için de. İmkansız gibi falan görünüyordu ama bir baktım yani önce ben gelmişim, sonra peşimden ailem falan gelmiş. Yani onların karşı geldiği şeye şu an onlar gitmek istemiyorlar. Ben farklı bir yere gidelim <laughs> diyorum. Onlar gitmek istemiyorlar. Böyle ilginç bir duruma da yol açabiliyor yani.
Bak şunu hatırladım. Sen şu an bunu söyleyince yüksek lisansa başvurmuştum. O dönem bizim için büyük bir paraydı o sınav. Yani benim ailemin o dönemki durumları için gerçekten pahalıydı yani o yüksek lisanslar.
Bence şu an bile çok yüksek <laughs> yüksek lisans yani.
Şeyini sorsan hatırlamıyorum meblağını ama parasını ödedik, sınava girdim işte güzel de bir derece oldu. Ama dediler ki yok ille gel, ille geri dön falan. Biz yüksek lisans lisansı yapmadan eve geri döndük.
<chuckles>
Tabii ki kendi kişisel haritalarımızda minnoş bir yengeç olduğumuz için belki <laughs> şundan bağımsız olarak söylüyorum ama tabii ki eve özlem vardı yani.
<chuckles>
Hani kendi memleketine, doğduğun, büyüdüğün yere, ailene hani bir özlem vardı ama tabii ki onların da bir şekilde <laughs> hani istekleri ve arzuları doğrultusunda hareket etme de veriyor yani.
Tabii himaye var yani. Doğru.
Tabii.
Kesinlikle. O himayeyi kuruyorlar. <chuckles> İstesek de istemesek de. Yükselen yaylar için şimdilik bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.